Baba'nın bir çiftliği var.
Anne neden kapıyı açtın?
Çiftliğinde köpekleri var. Hav! Hav!
Neden kapıyı açtın?
Diye bağırır.
Kapıyı açtın. Kapıyı açtın, bunu kapat.
Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Yine kapı. Yine kapı.
Çiftliğinde aslanları var. Oh!
Çok korktum ben.
Oh! Diye bağırır.
Çok korktum.
Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde filleri var. Ne yapıyor filler? Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kaplanları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Babanın
Çiftliğinde keçileri var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Anne, hangi kim var? Toplayın. Anne, ineğimiz yok.
Çiftliğinde atları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Yine kapatayım.
Çiftliğinde pengueni var. Ne yapıyordu penguen? Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Yerine geç.
Merhaba.
Çiftliğinde zürafası var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde gergedanı var. Gergedanı var. Gergedan ne yapıyordu?
Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Anne düzelteyim.
Çiftliğinde ne var? Çocukları var. Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba.
Bobby, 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 Bobby,
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde maymunları var.
Bobby,
Ne yapıyor maymun? Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Evet. Mü, mü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.